Polis arabası var Yiğit bak. Benim elimdeki nereye gitti?
Yiğit bak kamyona. Oo, yarış arabası bak.
O. I. A.
Nasıl? Güzel mi bu? Çok basit ya bu.
A.
Şöyle demir arabalardan yok mu? Bak şurada kamyonlar var bak.
A. Va.
Var mı?
Va.
Futbol seti.
Bak ben ne buldum.
Oo, futbol
Sahası.
Baba bak.
seti.
Baba bak ne buldum ben de.
Bu neymiş?
Oyun böyle basarak oynuyorsun ya.
Oyunu.
Ha, halkaları
Yiğit bak.
Geçiriyorsun. Hmm, bak.
geçiriyorsun şeyleri. Evet.
Yiğit bak.
Ama şu hoşuma gitti ya.
Yiğit.
Güzelmiş.
Evet. Baksana.
Nasıl bir şeymiş ya?
Ama ne şey file böyle çemberli file katıyorsun, futbol oynuyorsun işte.
Tamam. Buna Yiğit bir vursa darmadağın olur.
Bir devir. Neyse bir şeyine bakalım, büyüğüne bakalım.
<laughs> Aynen.
Anne ben bunu